Abdurrahmân Buceyremî Hazretleri. Evliyanın büyüklerinden olan Abdurrahmân Buceyremî'nin doğum tarihi belli değildir. Mısır'ın Buceyrem köyünde doğmuştur ve hayatı hakkında fazla bir bilgi yoktur. Devrin alimlerinden ilim öğrenmiştir. Halvetî tarikatı büyüklerinden Şeyh Ömer Yâfî ile arasında dostluk ve yakınlık vardı ve sık sık mektuplaşırdı. Sonraları Hayfa'nın Tantura köyüne yerleşmiş ve burada insanlara doğru yolu anlatmıştır. Hayfa bölgesinde büyüklüğü ve kerametleri ile meşhur olmuştur. Mısır Hidivi İbrahim Paşa Şam'a kadar olan bölgeyi ele geçirdikten sonra sık sık Abdurrahmân Buceyremî'yi ziyaret etmiş ve nasihatlerini dinlemiştir. 13. Hicri asrın ortalarında vefat etmiş olan Abdurrahmân Buceyremî'nin kabri Tantura köyünde bulunmaktadır. Yusuf Nebhani'nin babası İsmail Nebhani humma hastalığına yakalandığı vakit Tantura'ya, Abdurrahmân Buceyremî'den hastalıktan kurtulmak için dua istemeye gitmiştir. Huzuruna girip elini öpmüş ve durumunu arz etmiştir. Bunun üzerine Abdurrahmân Buceyremî, "Sen odanın kapısından içeri girerken, o hastalık da senden geçti. Seninle beraber odaya girmedi," buyurdu ve gerçekten onda hummadan hiçbir eser kalmamıştı. Elini öpüp huzurundan sevinçle ayrıldı.